Dünya ilimleri beş on sene vali eder seni, kaymakam edersin ama yarın cehenneme gürlersen o da başka bir mesele. Bu İslam ilimleri dünyada da seni efendi eder, işte Osmanlılar ettiği gibi ahirette de ebediyen cennette rahat ettirirsin. Dünya ilmi bunu, e, dünya ilminin kazandırdığını görüyorsunuz, ahiret ilminde kazandırdığını görüyorsunuz. Bak ve men yeti müminen kad amile salihati, iman edici ve amel salih işleyici gelirse Rabbisine o fe ulaike lehumud derecatil ula. İşte en yüce dereceler onlar içindir. Nedir o? Cennatü adinin, adin cennetleridir ki tecri akıyor min tahtiha altlarından enhar nehirler halidine fiha. Oradan müebbet yaşayacaklar. Ne ihtiyarlanacaklar, ne hastalanacaklar, ne ölecekler, ne acı bir söz <laughs> duyacaklar, ne kötü bir haber duyacaklar, ne tarla kazacaklar, ne efendime söyleyeyim duvar yapacaklar. Sadece rahat yaşayacaklar. İşte medrese bunu kazandırıyor bize. Mektep de neyi kazandırıyor bize? Beş on sene vali olursun ondan sonra işin bitti. Alnını secdeye koymasın, Allah muhafaza etsin. Bazı vardır kılanlar elhamdülillah. Hepsi kötüdür demek değildir. Lakin ekseriyet böyledir cemaat bizim.